Mesinler. Anne sen ciddi anlamda düşünürsün. Nikah yaparsın. Alırsın.
Efsane.
Sen geliyor.
Ya küçük balıkları.
Ben oraya durayım istersen. Oradan çekeyim. Olur. Zaten yavaş yavaş. Yani bir çekeyim, bir de çekmeden durayım orada.
Çok beğendik burayı. Çocuklarla gezmek de keyifliydi. Tabiat çok güzel. Yeşillikler çok güzel. Biz Ankara'da yaşıyoruz aslında. Ankara'dan geldik. Yani beğendik burayı. <laughs> Kaynımlar burada yaşıyor. Biz Sakarya Adapazarı'ndalar onlar. İnternetten böyle gezilecek yerleri araştırırken burayı da gördük. Karasu'ya falan da gelmişken buraya da uğramak istedik. İnternette fotoğrafları da zaten güzeldi. Hani gördüğümüz fotoğrafları gerçek gözle gördük. Nilüferler işte olsun, su olsun, yeşillik olsun, bu yürüme yolu falan güzeldi. Trafiğin sesi yok, araçların gürültüsü yok. Buranın trafikten uzak olması çok güzel. Yürüyüş için tekrar gelmeyi isteriz. Doğayla iç içe bir yer, doğa sever herkes gelip burayı görebilir.
Doğanın adeta cenneti. Bir doğa varlığı. Ve gerçekten Cenab-ı Mevlam'ın bu güzel şehrimize en büyük ikramı. Böyle bir güzellik dünyada nadir illerde var. Dünya çerçevesinde çok sayılı mahdut longozlar var. Türkiye'de 2 tane var. Dünyanın birkaç yerinde daha var. Netice itibariyle Sakarya'daki longoz ise görmeye değer. Hepsi güzel de. Yani artık bu su basar ormandan öte gitmiş. Görüntü, görsellik, huzur, huşu, kuş sesleri, oradaki hava yani çok farklı bir ambiyans orada görürsünüz. 10 milyon üzerine yatırım yaptık. Bunun çoğunu Milli Parklar Genel Müdürlüğümüz tarafından karşılandı. Teslim aldık ve ondan sonra biz devam ettik. Bir senedir devam ediyoruz. Bir sene evvel başladığımız projedir ve dolayısıyla 4 etap bu. Birinci etapını yaptık. Hizmeti açıyoruz. Zaten şu anda serbest, gezinti falan serbest ama resmi hizmet açışımız inşallah 15 gün içinde gerçekleşecektir. Orası bizler için, Sakarya'mız için, ülkemiz için bir cazibe merkezi, bir turizm destinasyonu ve hattıdır diyorum. Aklına ne gelse var orada. Aklına ne gelse var. Orada yok yok, ne istersen var, ne arzu edersen var orada.
100 küsür. Kolay gelsin.